Yolculuk başladı.
Günaydın. Bugün neredeyiz?
Akçakoca'dayız, yani Düzce.
Evet, bugün Düzce Akçakoca'dayız. Böyle güneşli pırıl pırıl bir hava var şansımıza. Deniz kenarına geldik, kahvemizi içtik, enerjimizi topladık ve programımıza başlıyoruz. Burası adını nereden alıyor? Hemen oradan başlayalım. Osmanlılar tarafından bin üç yüz yirmi üç yılında fethediliyor. Geçmişi oldukça eskiye dayanıyor. Trak kabilelerine kadar oralara geçiyorum. Roma'da falan kalıyor. Daha sonra burası Osmanlılara geçiyor ve Osman Gazi'nin akıncılarından, Orhan Gazi'nin lalalarından Akçakoca'nın ismi veriliyor buraya en son. Normalde buranın nüfusu kırk bin civarında ama yazın neredeyse on katına çıkıyor, sekiz on katına, öyle yoğun bir yer. Neden? Çünkü İstanbul ve Ankara'nın hemen hemen ortasında sayılıyor. Yani kalabalık şehirlerimize yakın olduğu için oldukça rağbet gören bir yer. O yüzden yazın nüfusu buranın epeyce artıyor. Neyse, sözü daha fazla uzatmayalım, gezimize başlayalım. Programı açtığımız yerin birkaç metre ötesinde heykeller var. Osman Gazi, Konuralp ve Akçakoca Bey. Yani Akçakoca'nın ismini aldığı bey. Burada onların heykelleri var. Arka tarafta Türk devletlerinin kurucularının heykelleri var. Onları da burada görebiliyoruz böyle sıralanmış vaziyette. Metehan'dan başlıyor, Mustafa Kemal Atatürk'e kadar gidiyor. Böyle ilk Türk devletlerinden şu anki güncel Türk devletine kadar bu heykeller devam ediyor. Sahil boyunca yürüyüşe çıktık. Bu tarafta plaj var. İşte böyle uzuyor gidiyor ileri doğru. Şuradan başlıyor. Yazın kalabalık olmasının sebebi işte bu deniz. Bu tarafta da böyle hediyelik eşya dükkanları var. Arka planda görüyorsunuz. Ama şu an mevsim olmadığı için çoğu kapalı sanırım. Bazıları açık.
Bazıları kapalı. Evet, bu çınar ağaçlarının altında yürümek keyifli. Tabii yapraklar olduğu zaman daha da güzel olur ama sevdim ben bu yolu. Böyle denizin biraz sahil ama biraz üstte kalıyor. Denize daha hakim bir şekilde yürüyorsunuz. Epeyce de geniş bir yol burası. O yüzden yürüyüş yapmak oldukça keyifli. Aslında bugün nereye gitsek nereye gitsek diyorduk. İstanbul'a gidip çekim yapsak falan derken bir önceki programın montajı epeyce uzun sürdü. Gece yarısına kadar onunla uğraştım. Vakit yetmemişti. Sonra dedik daha yakın bir yer olsun, sakin olsun, bizi yormasın. O yüzden Akçakoca'yı tercih ettik. İyi oldu. Hem havası güzel hem de deniz var. İnsanı rahatlatıyor. Biz de onun keyfini çıkarıyoruz. Tarihi Akçakoca evleri ve çarşısına geldik. Acaba böyle bir şey var mı diyorduk. Yolda gelirken navigasyon bize böyle gösteriyor ama hiç bir şey çıkmayacakmış gibiydi karşımıza. Neyse ki çıktı. Böyle aynı tip evler zaten şu küçük tuğlalarla yapılmış. Burayı böyle turizme kazandırmışlar. Çok şirin, güzel, gerçekten estetik dükkanlar var. Hoş olmuş, güzel olmuş. Böyle bir de pazar var az ileride. Oraya da geçeriz şimdi. Genelde hediyelik eşyalar, yöresel yiyecekler var. Onları da satıyorlar. Öyle güzel bir ortam. Çarşıya yaklaşık beş dakika sürüyor arabayla. Yürümeyle yirmi dört dakika gösteriyordu. Benim en çok hoşuma giden bu dükkan oldu. Böyle yine hediyelik eşya falan var ama dükkanın dışı çok güzel ya. Resimler falan harika. Burada da yine başka güzel bir dükkan var. Evet, tarihi Yukarı Mahalle Pazarı. Küçük bir pazar. Pide, gözleme, kaşar. <laughs> Kaşar diyorum, pide, gözleme, onlar satılıyor. Evet, burası da pazar. Yemek yemeye geldik. Gözleme söyledik. Daha önce Bolu'da yemiştik bu patlıcanlı yoğurtlu gözlemeyi. Yine ondan söyledik, bir de mancarlı gözleme söyledik. Bunun dışında
Mancarlı bu bölgelerde yapılıyor. Özellikle Kocaeli'de falan çok yapıldığını biliyorum. İçinde çeşitli yeşillikler, ıspanak dedi, pazı, nane, maydanoz gibi yeşillikler bulunuyor.
pazı, nane gibi. Bir de tatlı söyledik. Neydi? Melen <laughs> Melengüççeği diye bir tatlı söyledik.
Benden gütçeyi.
Bakalım onu da yemekten sonra yiyeceğiz. Adı nereden gelmiş melengüççeği <laughs> hiç bilmiyorum. Tadını merak ediyoruz. Onu da deneyeceğiz. Önce bir yiyelim bakalım. Melengüççeği de geldi. Kızartılıyormuş değil mi? İçinde ne var?
Onun içine dartı koyuluyormuş. Süt kaymağını kavurduğun zaman dartı oluyor.
Değil.
İçinde o varmış. Sonra bunu hamurun içine koyuyorlar. Açıp sonra kızartıyorlar. Sonra şerbetliyorlar. Üstüne de dondurmayla. Biz öyle tercih ettik.
Evet. Bir de ceviz mi var üzerinde?
Dondurmasız da olabiliyor.
Ceviz var değil mi?
Ceviz.
Evet.
Evet.
Tatlımızı yedik. Melengüççeği değil bu arada, melengüççeğiymiş. Melen çayı var ya, herhalde oradan geliyor. Ama gütçeği kısmını hala çözemedik. Normal bir tatlı yani böyle. Zaten çok bir şey beklememek lazım. Sonuçta hamur kızartması gibi bir şey. Üzerine dondurma, ceviz. Bir de dart işte, yani o kaymak içinde kaybolmuş. Sanırım öyle oluyor. Çok anlaşılmıyor zaten. Yani deneyebilirsiniz. Çayın yanında tatlı olarak gidebilir. <laughs> Afiyet olsun. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Ceneviz Kalesi'ne doğru yola devam ediyoruz. Ve Ceneviz Kalesi'ne geldik. Güzel bir mekanda kurulmuş kale. Gerçekten harika bir yer. Her tarafı deniz. Yani tamam böyle bir tarafı denize nazır falan diyeceğim ama değil. Üç tarafı denizlerle çevrili. Tıpkı Türkiye gibi. <laughs> Bu tarafta var. Şöyle burun kısmı burada var. Bir de geçiyoruz bu tarafta var. Her yeri deniz. Manzarası müthiş. Bir çay bahçesi var burada. İnsanlar çaylarını, kahvelerini bu güzel manzara eşliğinde yudumluyorlar. Gerçekten harika bir ortam. Peki kale ne zaman yapılıyor? bin iki yüz dört ile bin iki yüz altmış bir yılları arasında Haçlı Seferi oluyor, dördüncüsü. İstanbul'u ele geçiriyorlar. O sırada buralara da geliyorlar Latinler ve burada hakimiyet kuruyorlar. İşte o zaman yapılmış bu kale ve şu an çoğu harap vaziyette. Bir de burada su sarnıcı var. Ortasında bu ayakta. Şöyle göstereyim. beşe otuz metre boyutunda. Bir de burada <laughs> deniz kızı duası var. Daha neler göreceğiz bilmiyorum. <laughs> Tövbe yarabbim diyorum. Şu manzarayı göstereyim ben. Evet, az önce parlıyordu ya. Harika bir manzara. Gerçekten insan burada yaşlanmaz. Yaşlanır da güzel yaşlanır.
Burası yazın birazcık daha canlı oluyor. Tatilciler burada oluyor. Çok şirin bir tatil ilçesi gibi. Daha önce arkadaşlarla buraya gelmiş ve buranın kadınlar plajında yüzmüştük. Karadeniz suları için fena değildi yani. Denizi de biraz dalgalı olabiliyor. Güzel bir ilçe, huzurlu, sakin, güzel. Ereğli, Bartın, Amasra ilçelerine gerçekten benziyor. O programlarımızı kaçırdıysanız izlemeyi unutmayın.
Fakıllı mağarasına geldik. Fakıllı köyünde böyle bir birazcık aşağı iniyorsunuz önce. Sonra mağaranın derinliklerine doğru ilerliyorsunuz. Çok derin bir mağara değil zaten. Toplamda bir kilometre kadar bir uzunluğu var. üç yüz elli metrede yürüyüş yolu var. Biz de geldik, burada oturuyoruz böyle ışığımızla. Daha önce Zonguldak'taki Gökyol mağarasına gitmiştik. Orası zaten devasa ve harika bir yerde. Ama burası da tabii kendine göre güzel, küçük ama hoş bir mağara. Yani gelince mutlaka ziyaret edin zaten. yirmi lira bir giriş ücreti var. Bu sefer şöyle bir ışık getirdik, yoksa e, görüntüler güzel çıkmıyor, böyle kumlu çıkıyor. O yüzden bayağı işimizi gördü. <laughs> İndirim döneminde bir marketten almıştık böyle kamp malzemeleri geldiğinde işimize yaradı. Burada aşağıya doğru da gidiyor. Aşağı doğru da gidiyor mağara. Aa, bir dakika, şurada güzel bir yer varmış. Aa, güzel bir ortam. Bunlar ne? Aa, böyle kaygan zemin. Burada bitiyor sanırım ya da ilerliyor, evet. Ama bundan sonrası zaten geziye kapalı alan. Şöyle gidiyor burası artık. Kaygan zemin doğru. Yolumuza devam. Devamı var mı oranın? Yok değil mi? Tamam gel. Hadi geri dönelim. Bak yarasa var. Yarasa yakaladık. Mağarada bir yarasa bulduk.
Nerede hani?
Bak siyahı görüyor musun? Tamam, çok rahatsız etmeyelim seni. Mağarada yarasayı da gördük. Sonra böyle sarkıtlar, dikitler. Güzel.
Çok yok da.
Evet, dikit çok yok, doğru söylüyorsun. Artık birleşmiş ama bazıları sarkıtlarla dikitler birleşmiş. Muhtemelen burası da yine aktif bir mağara, öyle anlaşılıyor. Sonuçta devam ediyor. Baksanıza damlamaya.
Nefes nefese kaldık. Bebeği taşınca biraz yokuş. Şu aşağı iniyorsunuz. Oradan geldik. Bir on dakikada falan bitiyor. Tabii biraz daha yavaş da gezebilirsiniz. O size kalmış. Giriş yirmi lira dedik. Açılış saati dokuz, kapanış saati ise akşam sekiz mağaranın. Burada da bir bilgilendirme tabelası var. Burası Fakıllı Köyü. on üç kilometre mesafede yer alıyor Fakıllı Köyü merkeze. Arabamızı da şuraya park ettik. Yolumuza devam ediyoruz. Mağaradan çıktık ve nereye geldik?
Cumayanı Mesire alanına geldik.
Burası yani çok aman aman bir yer gibi görünmüyor ama giriş ücretlidir falan yazıyor. Birkaç etrafta masa vardı ama tabiat olarak çok güzel bir yer. Böyle görüyorsunuz dere, orada <laughs> taş atan bir çocuk. <laughs> Burada muhteşem bir akarsu var. Böyle gürül gürül akıyor. Huzur veren bir su sesi var. Biz de ne yapalım dedik, programı buradan kapatalım. Güzel bir yerden kapanış olsun. Akçakoca'yı bugün gezmeye çalıştık. Görülecek güzel yerleri vardı. Biz de onları gördük, göstermeye çalıştık. Artık yolumuza devam edeceğiz. Programı kapatmadan önce
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
o zaman yeni bir seyahat noktasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.